Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte issilerimi size göstermek istedim. Güzel bir video olacağını tahmin ediyorum. Hadi şimdiden başlayalım. İlk öncelikle issileri şöyle bir göstereyim. Şu issi abi 1 milyondan satılıyordu. Gittim bunu şey yaptım. 1 milyon 400 binlik yaptım böyle. Gayet güzel oldu. Zaten issilerin aldığınızda 360 bin, satılışı 100 bin herhalde, bilmiyorum. Ama ben modifiye ettim ve böyle hale geldi. Benim sonra ilk sahiplendiğim issi abi. Azıcık modifiye ettirdim. 1 milyon 743 bin oldu. LRG ile satmaya çalışınca, yani LRG ile yapınca 1 milyon 743 bin oldu. Bu issi ise arkadaşlar daha demin yaptım. Ve gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Yani bu işlerin yapımını bilmiyorsanız size öğretebilirim. Yorumlara yazmayı unutmayın. Herkese yanıt verebilirim. Sıkıntı yok. Ben bu arada PlayStation'dan yanıt veremediğim için, yani yorumlara yanıt veremediğim için telefondan yapıyorum. Telefondan da Can Yılmaz diye şey yapacak. Adı neydi? Şey var. Zaten cevapladığımda görürsünüz. Bu da kaça satılıyor bilmiyorum. Ama yani daha demin işi sattım. Üstüne gittim, bunu yaptım, bu işi yaptım. Uzun zamandır burada bir yerde böyle duruyordu. Daha önü böyle değildi. Önünde hiçbir şey yoktu. Baltalar yoktu, bu renkler yoktu. Sadece şu dikenler ve şeyi vardı. Dikenleri vardı. Bir de şu önündeki hood'un olduğu bölme vardı. Gittim bunu böyle yaptım. Gayet güzel oldu. Eğer yani nasıl sahiplendin, nasıl şey yaptığını söyleyeyim. Bu birinci isim, ilk aldığım hissi. Bu ikinci. Şu üstüne silah koymayı unutmuşum, onu da koyarım büyük ihtimalle. Bu da sonuncu hissi, yani en son daha demin yaptığım hissi. Gayet güzel oldu bu da. Şuna bir lazer silah ekleyeceğim zaten. Bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ha, bir de inanmayanlar için bekleyin. Hemen şöyle bakabiliriz. Ofis garajıma bakalım.
What you need, boss?
Some wheels? I can bring them round.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ofis garajım da böyle ama daha birinci katı, yani bir olanı. Daha demin iki tane sattım, 20'si gitti. Yani iki tanesi gitti.
All right, I'll get back to work.
Bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bu issilerin yapımını falan size anlatabilirim. İsterseniz arkadaşı ekleyin, beraber yapalım. Bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Sağlıcakla kalın.